Dördüncü sınıf öğrencilerimizin birinci sınıf öğrencilerimize hoş geldiniz. Öğrencilerimize, okullarımıza ve derslerimize yeniden heyecanla kavuştuğumuz bu yeni başlangıç.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti her alanda olduğu gibi eğitim alanında da başta fiziki altyapının geliştirilmesi başta olmak üzere çok ciddi yatırımlar gerçekleştirmiştir. Projelerimizi gerçekleştirdiğimizde depremden önceki derslik sayımıza göre ikiye katlamış olacağız. Yıkılan derslik başında söylüyorum. Dolayısıyla şu an itibariyle zaten Kasım ayı itibariyle neredeyse yüzde seksen beşini kaybettiğimiz dersleri tekrar kazanmış olacağız.
Öğrencilerimizin, sevgili yavrularımızın sadece derslerdeki başarısına odaklanmamız da doğru değil. Sayın Müdürümüzün ifade ettiği gibi belki süreçte önümüzdeki dönemde değerler eğitimi, manevi, milli değerlerimize yönelik projeler uygulanacak ama veliler olarak öğrencilerimizi bu projelere katmanın da telaşını, derdini gütmeliyiz diye düşünüyorum.
Deprem sonrası sekiz okulumuzu inşaatını bitirerek eğitim öğretimi açmış bulun-, bulunmuştuk. Yine bugün itibariyle yirmi beş okulumuz daha devreye girmiş bulunmaktadır. Kasım ayı sonuna kadar Allah'ın izniyle elli iki okulumuz devreye girecektir. Milli Eğitim Bakanlığımızca onaylanan yüz sekiz proje tamamlandığında kaybetmiş olduğumuz sekiz yüz elli beş dersliğin neredeyse iki katından fazlasının de fazlasına sahip olacağız.